Arkadaşlar, şimdi biceps curl hareketini yapacağız. Bu arada hazırladığım sporcu içeceğini de içiyorum aralarda. Setler arasında altmış saniye bırakıyoruz. Yaklaşık dolmak üzere. Military press'i bitirdik. Şimdi biceps curl hareketine geçiyoruz. Burada temel olan bir hareket yaparken, ağırlığı tutup kaldırırken dirseklerimizin vücudumuzdan ayrılmadan yapmak. Bir önceki hareketteki gibi dört saniyede indiriyoruz, iki saniyede ağırlığı kaldırıyoruz. Şimdi ilk seti yapmaya başlıyoruz. Ağırlığı belimize yük bindirmeden aldık. iki saniyede kaldırdık. dört saniyede indirdik. iki saniyede kaldırdık. dört saniyede indirdik. Yukarıya doğru nefes alıyoruz. Aşağıya doğru dört saniyede nefesimizi veriyoruz. Tamam, yeterli bu da.